Küresel iklim krizi nedeniyle bu yıl rekoltede büyük kayıplar yaşayan zeytinde hasat başladı. Zeytinciliğin önemli bölgelerinden biri olan Güney Marmara bölgesinde kuraklık ve iklim değişikliklerinden etkilenen zeytin ağaçlarında yüzde altmış verim düştü. Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında beklenen yağışların yağmamasıyla birlikte yaz ayının kurak geçmesi nedeniyle zeytin ağaçlarında yüzde altmışlarda verim kaybı yaşanması sebebiyle zeytinyağı fiyatının da yükselmesi bekleniyor. İklim şartlarının zeytini olumsuz etkilediğini söyleyen Bandırma Ziraat Odası Başkanı Süleyman Dönmez, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında yağan şiddetli yağmurlar çiçekte olan zeytini olumsuz etkilediğini ifade etti.
Ülkemizin de içinde bulduğu genel bir kuraklık var. Dünyada da tabii bu hissediliyor. Ama ülkemiz son iki bin yirmi üç yılında ciddi manada kuraklıktan e, etkilendi. Bu e, daha önceki sezonda işte buğday veya hububattan sonra ayçiçeğinde bölgemizde ve Trakya'da kuraklık nedeniyle ciddi ürün kayıpları yaşandı. E, zeytin e, ne gelince işte iki bin yirmi üç yılının iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu başladı. E, hasattayız şu anda. Ama o da tabii kuraklık ve hava şartlarının e, uygun olmaması sebebiyle Türkiye genelinde, dünyada da hissedilen bir zeytin açığı var. Türkiye'de de bu ciddi manada özellikle bölgemizde yüzde altmışlara varan, yüzde yetmişlere varan ürün kayıpları var. Taneler e, küçük kalan, yani irileşmeyen taneler var. Bu da ciddi manada üreticiye verim kaybı olarak yansıyor. Ama tabii Marmara Birlik e, zeytin fiyatlarını açıkladı. Üretici bundan memnun, evet, yani iyi manada yükseldi fiyatlar. Tabii arz talep meselesi. Bölgede de zeytin ama üreticimizde zeytin az. Yani geçen yıllara oranla ciddi manada düşüş var. Zeytinyağı fiyatları buna keza yağlık zeytinin fiyatı yükselmesi nedeniyle şu anda üç yüz elli bandında giden zeytinyağı hatta daha da yükseleceği söyleniyor. Bu da dünya piyasalarında zeytin ve zeytinyağının e, az oluşu sebebiyle zeytinyağına da yansıyacak bu fiyatların düşüşü. Yurt dışından da arandığını biliyoruz, duyuyoruz. Onun için zeytinyağı fiyatları yılbaşından sonra daha da artışa geçeceğini düşünüyoruz yani.
Bu konuyu?
E, bu konuyla ilgili ciddi manada sıkıntı var. Yani daha önce bu söylenmedi tabii. Yani bizim aktif veya aktif üyelerimiz Ç K S kaydı olandan ziyade Ziraat Odası'na veya herhangi bir sivil toplum kuruluşuna, meslek odalarına da kayıtlı olanlar alamıyor bunu. Ama en çok tabii üye bizde olduğu için Ziraat Odaları bu manada ciddi manada Ziraat Odası üyeleri mağdur edildi. E, bunun daha önceden açıklanması da gerekirdi. E, biz bunu ara sorduğumuzda belirsizlik vardı. Kasım ayından sonra ödenmeyeceği söylendi. Bence yanlış bir uygulama. Çünkü üretim yapan veya E, hani odaya kaydı olan bir üret, çiftçinin cezalandırılması doğru değil. Yani bunu verilecekse bir, bir sefaya mahsustu zaten herkese verilmesi gerekiyordu. Bu uygulama e, üreticimizi ya da üyelerimizi üzmüştür. Bu konuda e, genel başkanımızın da açıklamaları var, e, girişimleri var ama tabii kanunla yapıldığı için biraz zor gibi gözükse de bu mağdur edilen kişilerin bence mağduriyetinin giderilmesi gerekiyor.